Arkadaşlar selamünaleyküm. Çırağın Çiftliği'nin videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bir bilgilendirme videosu atacağız. Damızlık hayvan üretmeye başladık biz. Aynı zamanda başka yerde çalışıyoruz. Çalıştığımız iş yeri itibariyle bize çok adaklık, akikalık ve kurbanlık talebi geldi. Biz bu işi yapar mıyız diye düşündük. Yapma kararı aldık. Fakat şöyle, bunu çok araştırdık. Şimdi piyasada normal kişilere sorduğumuz zaman veya bu işi yapıp işte ayda, yılda bir tane hayvan kesenlere sorduğumuz zaman aldığımız cevaplar bizi tatmin etmedi. Çünkü adaklık hayvanda ve akikalıkta tıpkı kurbanlık gibi belirli şartlar var. Bu hayvan kuzuysa 6 ayı geçecek ve annesi kadar, annesi boyunda semiz bir hayvan olması lazım, bu bir. Şimdi biz piyasada birçok görüyoruz. Hayvan yaşlanmış veya işte tek memeye düşmüş, tek göğsü körelmiş, işte ayağı kırılmış, deli bas hastası olmuş, dönerci olmuş. Bu hayvanlar adaklık. Arkadaşlar bunlar adaklık olmaz. Adaklıkta şöyle düşüneceğiniz, siz bir şey için Allah'tan yardım istemişsiniz. Bunun için de adak adamışsınız. Bu yüzden bu hayvanın bu şartlara uyması gerekiyor. İşte bu şartlar az önce bahsettiğim kuzu da 6. ayını doldurmuş, 7. ayından gün alması gerekiyor ve hayvanda kurban olabilecek şartları, vasıfları taşıması gerekiyor. Şimdi birçok piyasada görüyorsunuzdur kurban, işte adaklık koyun. Adaklık koyun nasıl bir adaklık koyun? Baktığımız zaman hayvan yeterli kadar doğumunu yapmış. İşte tek memesi körelmiş veya işte bir gözü görmüyor. Bunlar adaklık olmaz arkadaşlar. Bu şartlar akikada da aynı. Ayrıca keçi cinsi hayvanlarda 6 ayı geçse bile yaşına girmeden adaklık olmaz. Ben şimdi yorumun altına da atarım size Diyanet'in sayfalarını veya işte bu işe fetva verebilecek hoca efendileri. Küçükbaş hayvanda, keçide yaşını doldurmadan adaklık olmuyor arkadaşlar. Kuzuda 6 ayını doldursa bile annesi kadar gösterişli bir hayvan değilse adak olmuyor. Ayrıca adak adayan kişi kestiği hayvanın etinden yiyemez. Akikata böyle değil, yiyebilir. <clears throat> Yani böyle bir bilgilendirme videosu atmak istedim. Bizden alıp alınmamanız önemli değil. Ama bunları bilmeniz gerekli arkadaşlar. Ben bu işi yaparken birçok hocayla görüştüm. Şartları nedir, nelerdir? Bunları öğrendim ve bu işi de hayvanların yanında yapmak istememin sebebi bu işin adak adayan kişi kadar bize de vesilesi oluyor. Allah katında bir sevabı oluyor. Bu yüzden bu işi yapmaya karar verdik. Ama gelip görebilirsiniz. Aldığımız hayvanları tanıdığımız insanlardan almaya çalışıyoruz. Doğum tarihlerine kadar Mesela bundan sonra bir tane hayvan keseceğiz birazdan nasip olursa tekrar. Kendi kuzumuz. Kuzunun doğum tarihine kadar ben her şeyini gelen arkadaşa telefonda söyledim. Yine de söyleyeceğim. Bu hayvan adak olur, akika olur. Bu hayvanda da aynı şekilde. Biz bunun şartlarını öğrendik. Doğum tarihini biliyoruz. Bu hayvan da 6 ayı geçmiş. Bu hayvan da